İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Counter Strike'ın iki bin on altıdaki ilk majör turnuvası M L G Columbus'un değerlendirmesini yapacağım kendi çapımda. Hani çok da böyle anlayan birisi olan, e, olduğumu düşünmüyorum ama kendi gözlediklerim, izlediklerimle paylaşmak istiyorum. E, Luminosity kazandı biliyorsunuz finalde, Navi iki sıfır yendi. İnanılmaz bir zafer bence bu. E, çoğu kişinin beklemediği bir zafer diyebiliriz. Önce, e, grup maçlarından başlayalım. Bu oyunun içindeki Pick'em'i kullanacağım. İlerlememiz için gayet güzel olacak. A grubundan N I P ile N I P Flipside Tactics, e, yer alıyordu. Luminous, Luminosity yer alıyordu. Mouse Sports yer alıyordu. E, ilk maçlarda Ninja, e, N I P ve Luminosity rahat galibiyetler aldılar Flipside ve Mouse Sports karşısında. Yani, e, özellikle N I P, e, bir oyuncusu eksikti biliyorsunuz ve vize problemlerinden dolayı ve koçları Threat'i oynatmak zorunda kaldılar. O yüzden N I P'in üzerinde izleyicilerin ayrı bir sempatisi olduğu bir turnuva. Bir koçun uzun zaman C S G O profesyonel anlamda oynamayıp, e, böyle bir majör turnuvada sahaya inmesi oldukça ilginç bir olaydı. E, ilk gün galipleri ve ilk günün yenilenleri maç yaptılar ik-, ikinci günde. B grubunda FaZe Clan, Liquid, Fnatic ve Sparkle vardı. E, Sparkle'dan zaten çok bir beklenti yoktu ama FaZe Clan turnuvanın en büyük hayal kırıklıklarından biri oldu. Liquid ilk maçta FaZe Clan'ı yendi ama herkes bunu, e, FaZe Clan'ın yeni kurulan, e, böyle daha dağınık bir takım olmasına bağladı. E, ben de görüyorsunuz burada FaZe Clan'ı oynamışım. Kaybettim zaten orada. İlk gün bu arada altın aldım şeyden, takım seçiminden ama, e, Fnatic'in Sparkle karşısındaki galibiyeti de yani çok, e, ne derler, beklenen bir şeydi. C grubunda Envious, C L G, Astralis, Gambit Gaming vardı. Bence, e, turnuvanın en keyifli gruplarından birisiydi. Çünkü, e, <laughs> Envious son majör şampiyon olarak geldi ama böyle bir kötü oyun olamaz. C L G, e, Envious'u yendi. Cobblestone'daydı hatta maç, yanlış hatırlamıyorsam. İnsanlar C L G'nin iyi oyunundan ziyade Envious'un hayal kırıklığından bahsettiler. Envious zaten bize, e, oyuncu seçimlerini inanılmaz puanlar kaybettirdi. Ben hatta oyuncu, e, rozetini alamadım bu yüzden. Astralis, Astralis de aslında yeni bir takım ama FaZe Clan'dan biraz farkı var. Aster-, Astralis, e, T S M'in devamı bir takım diyebiliriz. T S M oyuncuları yer alıyor ve oyuncuların aynı zamanda takım kurucuları olduğu, mesela Karrigan işte, e, takımın ortaklarından birisi. E, Danimarka takımı olmasından dolayı ben de dört yıl Danimarka'da yaşadığım için sempatiyle baktığım bir takımdı.
Astralis'in Gambit karşısındaki galibiyeti de sürpriz değildi ilk gün. O da Train haritasında oynanmıştı. Son grup Navi Cloud nine maçıyla başladı. Navi çok rahat bir şekilde yendi. Zaten Navi son maça gelene kadar yanlış bilmiyorsam harita dahi kaybetmedi. Ki ilk iki günün maçları best of bir'di, yani tek harita üzerinden oynanıyordu. Virtus Pro ile G iki maçları enteresan maçlar. Yani Virtus Pro çok e, ilginç bir takım. Benim izle, izleme fırsatı bulduğum kadarıyla. Ne yapacakları belli olmuyor. Böyle bir patlamaya hazır kuvvet gibiler. Bir anda inanılmaz işler de yapabilirler. Ee, çok kötü de oynayabilirler. Ee, grubun çıkacak takımı Cloud nine olmayacaktı. Orası bence aşağı yukarı belliydi. Nitekim de Virtus Pro G ikiyi yendi. Ee, ilk maçta Cloud nine'da bir sonraki gün oynayacak G iki, oynadı G iki. Ee, G iki de fena bir takım değil ama <clears throat> Virtus Pro daha tecrübeli, daha artık yırtıcı bir takım diyebiliriz. İkinci gün maçlarına geçelim. İkinci gün maçlarında da grup ilk gün kazananlar birbirleriyle oynadı aynı grupta. İlk gün kaybedenler de birbirleriyle oynadı. Ve e, ikinci gün maçlarında iki galibiyete ulaşan takımlar çeyrek finale çıktılar. Bir galibiyete ulaşan takımlar bir, bir ertesi gün birbirleriyle maç yaptılar. E, burada şeyi belirtmeyi unuttum. E, Flipside Tactics az daha bence e, N I P'i yeniyordu. Cache'teydi turnuvanın açılış maçı. Tabii N I P her maç diken üstündeydi. Ama e, Mouse Sports'la Flipside Tactics arasındaki maçta ben Flipside'ın kazanacağını bekliyordum. Bu maç efsanevi maç. E, kaç uzatmaya gitti? <laughs> altı yedi uzatmaya gitti. Cobblestone'da oynuyor. Bir tane <laughs> kasa düşmedi bize. E, altmış altmış beş rounda yakın round oynandı. Flipside gerçekten maçı alacaktı, alabilirdi. Her seferin e, zaten yanlış hatırlamıyorsam bir hafta yakın da süre geçtiği için yanlış söylüyor olabilirim. Özür dilerim. E, Flipside e, bayağı önde götürdü maçı. İki round hep önde gidiyordu. Uzatmalarda da hep neredeyse ilk öne geçen Flipside oluyordu ama Mouse Sports bir şekilde geri geldi. Sonra da maçı aldı. FaZe Clan Spycle maçında da yani FaZe Clan'ın kazanması büyük bir sürpriz olmadı ama <clears throat> e, o yüzden de e, Flipside'la FaZe Clan birbirleriyle, pardon yanlış söylüyor olmayayım, e, Mouse Sports'la FaZe e, Clan birbirleriyle oynayacaklardı. E, yine karıştırdım. <laughs> Mouse Sports e, N I P'le oynuyor. Şuradaki şeyden bakıyorum birbirleriyle aynı aşağı yukarılı olduğu için. Keşke grup isimleri de yazsaymış. FaZe Clan'ın kazanması sürpriz olmadı. EnVyUs Gambit'e yenildi. Gambit Astralis karşısında ilk yarıda, ilk maçta güzel oynamıştı ki e, güzel oyuncuları da var. Ama EnVyUs'un Gambit'e yenilmesi büyük bir hüsrandı. Yani EnVyUs çeyrek finalleri göremeden turnuvaya veda etti. Hatta üçüncü günü bile, Decider maçına bile kalamadılar. Bir sonraki turnuva için elemelere katılmaları gerekecek. İlk sekiz doğrudan davet ediliyor zira. Ee, G iki ile Cloud nine oynadı. G iki Cloud nine'ı rahat yendiğini tahmin ediyorum. Çünkü sağ olsun e, <laughs> oyunun e, Amerika'da olmasından dolayı turnuvanın şu D grubu maçlarını pek izleme şansımız olmadı. Ama gerçi bu maç erken oynanmıştı çünkü yenilenlerin son maçıydı. E, ilk günkü maçlar galiba dört buçuk beşte falandı Türkiye'deki son maçın, Virtus Pro G iki maçı. E, Cloud nine çok fazla varlık gösteremedi. E, N I P ile Luminosity oynadı. Luminosity zaten şampiyonluğa böyle <laughs> çok güzel bir şekilde yürüdü. E, asıl Luminosity'nin e, Liquid maçına geleceğiz birazdan. Asıl önemli olan o. N I P'in dediğim gibi threat faktöründen dolayı e, <laughs> çok bir şansı olduğunu zaten kimse düşünmüyordu ama sempatiyle de bakılıyordu. Bu arada yanlış şeyler söylüyor olabilirim. E, maçları karıştırıyor olabilirim bazı maçları. Çünkü bütün maçları izlemeye çalıştım. Çoğunu izledim. Ee, bazılarını saatten dolayı izleyemedim. Mesela Virtus Pro'nun galiba çeyrek finale kadar hiçbir maçını izleyemedim. Çünkü hep en son maçlardı Virtus'un başlayan. Ee, o yüzden yanlışlarım varsa affola ama e, Fnatic Liquid maçı gerçekten e, <laughs> turnuvanın en sürpriz, en güzel maçlarından birisiydi. Dust iki'de oynandı. Fnatic maçı çevirdi bir noktada. on beş on birden falan geri geldiler galiba. Ama Liquid uzatmalarda aldı. Liquid gerçekten şahane oynadı Fnatic karşısında ki turnuva boyunca şahane oynadılar. <laughs> Yarı finaldeki olaya kadar, yarı finalde e, ne yaptılar kimse anlamadı. Astralis C L G'yi yendi. O da çok sürpriz değildi. Astralis her zaman bir çeyrek final adayı olan bir takım. E, hani T S M zamanında öyleydi. Artık Astralis olduğu için Navi de Vir-, Virtus Pro'yu yendi. E, Decider maçlarında grupta bir galibiyet, galibiyetleri olan takımların oynadığı maçlarda N I P ile Mouse Sports oynadı. N I P kazandı aslında, bu maç ortada bir maçtı. Mouse, Mouse, niye Mouse diyorum? Mouse Sports ya. <laughs> Mouse Sports dilime dolandı. E, Mouse Sports, e, alabilirdi de ama, e, N I P iyi geldi oraya kadar. Fnatic FaZe Clan maçında bence Fnatic turnuvaya o aşamada da veda edebilirdi. Ee, <laughs> ilk gün eskaza Liquid yenilmiş, e, şey olsa, Fnatic'i yenmemiş olsa falan, e, birer galibiyetleri olsa Fnatic'in gerçi Spike'dan dolayı direkt çıkacaktı ama bir şekilde burada Liquid'le karşılaşmış olsa burada da elenirdi. Hatta, e, Spikle bile burada olsa ki çok küçük bir ihtimalle Fnatic'i burada yenebilirdi. Fnatic turnuvanın EnVyUs'la birlikte en büyük hayal kırıklığı hiç kuşkusuz. Hani o mental üstünlükler falan. E, Liquid maçında bir ara maçın başlarında bayağı öndelerdi. Saçma sapan hareketler geliyordu böyle. Rehavete bağlı da değil, bir rakibe karşı çirkin hareketler diyelim. E, Fnatic FaZe Clan'ı yendi. FaZe Clan zaten daha, e, macerası başlamadan bitti. Makelele'de ayrılmış takımdan en son gelen haberler o yönde.
FaZe Clan'ın Fnatic'i yenmesine imkan yoktu. Bu kötü Fnatic'i bile yenmediler. Ee, diyeceksiniz ben niye Fnatic'i oynadım? İşte ezbere oynadım. O yüzden öyle oldu. C L G Gambit yendi ama Gambit turnuvanın bence renkli takımlarından birisiydi. Ee, hep bir noktaya kadar tutundular maçlarda ama e, C L G de kötü bir takım değil. C L G de iyi bir takım. Ee, o da Gambit'i yenmelerini sağladı. Virtus'ta G iki maçı da ikinci kez karşılaştılar. Ee, turnuva boyunca birbirleriyle iki kez oynayan tek eşleşme oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Virtus Pro ilk maçta olduğu gibi kazandı G iki karşısında ama Virtus Pro için çok büyük bir dezavantaj oynadı. Bu arada e, şeyler galiba Decider maçları Best of üç oynandı. Yani üç haritada üstünlük kuran takımlar. N I P Mouse, yine Mouse diyorum. Mouse Sports maçı bir bir bit-, yani, e, bir birdi, iki bir kazandı yanlış hatırlamıyorsam N I P. E, diğer maçları çok hatırlamıyorum ama Fnatic iki sıfır almış olması lazım. E, çeyrek finallere geldik. En iyi sekiz takım. Burada tabii Fnatic'in sürpriz, EnVyUs'un sürpriz, e, performanslarından dolayı, e, bir anda Liquid C L G eşleşmesi, Astralis Fnatic eşleşmesi oldu. Aslında yani, e, büyük başlar biraz erken ça-, e, karşılaştılar. Hani N I P'i oraya tam koyamıyorum. Zira N I P'te bir threat faktörü var. Böyle dört buçuk kişiyle oynuyorlar gibi. Navi N I P'i rahat geçti. E, N I P direndi ama çok, e, büyük bir direnç gösteremedi. E, yarı finalin en önemli maçı Astralis Fnatic arasındaydı. Hani Fnatic, ben şunu bekliyordum. Evet, grup aşamasında kötüydü. E, Decider'da bile kazanırken bile kötüydü ama bu Fnatic'tir. Çeyrek finalden itibaren ipleri eline alırlar ama Astralis inanılmaz bir oyunla yendi Fnatic'i. Çok iyilerdi. Fnatic hiçbir şey yapamadı Astralis'e karşı. E, Fnatic demek ki <clears throat> şunu görmüş olduk. Fnatic ismine güvendi. Tabii, e, takımdaki rotasyon değişikliğinin de buna etkisi olabilir. Dennis'in gelmiş olması ne kadar etkiledi? E, bunu görmüş olduk bu turnuvada. E, diğer çeyrek final eşleşmesinde Liquid C L G ile oynadı. Bence Liquid'e böyle bal kaymak bir kura <laughs> derler ya, öyle bir kura değil gerçi ama eşleşme çok iyiydi. İki tane Kuzey Amerika takımı, e, ortalık yıkılıyordu maçta zaten. E, ama Liquid, e, C L G'den çok daha iyi oynadı bu turnuva ve hak ettiği bir galibiyet aldı. Luminosity Virtus Pro maçı da saçma sapan bir şekilde yarı finallerle aynı gün oynandı. E, bu bence Luminosity'ye şampiyonluğu getirmiş olabilir. Bunu, e, yarı final maçında da söyleyeceğim. Aslında Luminosity Virtus Pro maçı da çok gitgelli oldu. Luminosity çeyrek finallerden itibaren hep geriden gelip neredeyse maçları kazandı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şeyde oynanan, Cache'de oynanan haritada da Virtus Pro bayağı önde götürüyordu ama Luminosity orada da bir geri dönüş yapıp kazandı. Ee, Virtus Pro zaten biraz gazla çalıştığını düşündüğüm bir takım. İşler kötüye gitti mi mental olarak soğukkanlılıklarını çok koruyamıyorlar. Luminosity de tam tersi, buz gibi adamlar. Ee, yarı finaller böylece Navi, Astralis, Liquid, Luminosity oldu. Aslında Navi Astralis'i öyle bir yendi ki biraz zorlandı ama Dust iki'de <laughs> mahvettiler Astralis'i. Ee, ben Navi'nin şampiyonluğuna kesin gözüyle bakıyordum o performanstan sonra. Ee, Navi biraz rahat bir şekilde çıktı. Inferno'da biraz zorlandılar ama Dust iki'de çok iyi oynayıp kazandılar. <clears throat> Ama turnuvanın olayı bu maç iki falan gibiydi oynanırken. Liquid ile Luminosity arasında bir Kuzey Amerika, bir Güney Amerika takımı. Ee, Amerika'da olduğu için turnuvada e, Liquid'ciydi herkes. Ya böyle bir e, iki maç ol, iki harita olamaz. Gerçekten turnuvanın tartışmasız en güzel maçıydı. İnanılmaz işler oldu. Liquid galiba Mirage'da on beş altıdan veya e, on beş dokuzdan öndeydi. Luminosity e, orada e, Mirage'da bir şeyin e, Coldzera'nın A W P ile dört kill aldığı bir şey var maç on beş dokuz iken yanlış hatırlamıyorsam. E, oradan bir seri yakaladı. Coldzera orada e, B apartmanı zıplayarak no scope, karbon falan yaptı. İnanılmaz işler oldu. on beş dokuzdan bir şeyi aldılar veya on beş altıdan Mirage'da geri döndüler. İlk haritayı aldılar. Daha sonra Cache'e geçildi. Cache'de Liquid yine öndeydi. Yine on beşteydi. Yine on beş dokuz gibi bir rakam vardı. Veya on beş altı. Hangi maçta hangisi oldu hatırlamıyorum. Luminosity oradan da geri döndü ve maç haritayı aldı. Maçı aldı. Ee, bir de Luminosity sabah Virtus Pro ile çeyrek final maçı oynamıştı. Bu bence Luminosity'ye şampiyonluğu niye getirdi diyorum. Böyle ellerim ısındı, artık rakiplerini analiz etmeleri mi kolaylaştı? Hangisini derseniz deyin ama yarı final maçındasınız. bir milyon dolar total ödüllü birincinin beş yüz bin dolar alacağı turnuvada yarı finalde iki haritada rakibiniz, e, altı yedi tane harita puanı alırken, e, kullanırken maçı oradan çeviriyorsunuz. Luminosity böyle bir şey Counter Strike tarihinde var mı bilmiyorum. on altı on yedi, e, harita sayısından geri gelip finale çıktı. E, Coldzera böyle bir oyun yok. İnanılmaz bir oyun. E, bütün oyuncular F N X, Fer, Taco, e, hepsi Fallen, <laughs> yani hepsi hangi birini söyleyeyim bilemiyorum ve finale geldik. Navi oraya biraz fikstür avantajıyla geldi Astralis maçına kadar. Astralis'i çok hak ederek yendi. Luminosity ise yine onların da çok böyle zor bir fikstürü yoktu. Ama acayip oynayarak geldiler. Ee, <laughs> ve final maçı, ilk maç Mirage'da Navi yine öndeydi. Yine farkı açmıştı. altı yedi sıfırları görmüştü maç. Luminosity yine geriden geldi ve kazandı. Overpass'ta ise, Overpass'ta veya ise Navi hiçbir varlık gösteremedi. İnanılmaz bir <laughs> galibiyet oldu. on altı iki mi bitti? on altı üç mü? Öyle bir rakamla bitti. Ee, eze eze şampiyonluğu aldı Brezilya takımı. Böyle sonuna kadar hak ettiler. Şu logoları da biraz güzel olsa çok daha iyi olacakmış. Sonuna kadar hak ettiler. Ee, Navi bir bire getirmeliydi final maçını. bir bire gelseydi Luminosity alamazdı diye tahmin ediyorum. Şu an e, random'dan gelen harita hangisiydi hatırlamıyorum ama e, turnuva yani e, Luminosity ilk maçı aldıktan sonra o gazı Navi çöktü zaten mental olarak. E, Overpass'teyken on iki on üçteyken Luminosity bir tur vardı. Eco round'unu kaybettiler galiba e, Luminosity'ye Navi. O round'da bile o psikolojik artık kaybetmeyi kabullenmeyi gördük. Luminosity'nin de çok geçmişini bilmiyorum ama galiba birkaç sene öncesine kadar majör turnuvalara katılmak için e, işte böyle para toplanıyormuş falan. Ekşi Sözlük'te biri yazmış hatta bu entry. Hani onu da öyle araştırıp gördüğüm bir şey değil. Oradan görmüş olayım. Sonuçta hak ettiler. Coldzera ve Fallen çok iyi oynadı. Liquid de turnuvada iyi oynayan oyuncular benim dikkatimi çeken. Liquid de Simple çok iyiydi ama Simple çok cıvımaya müsait bir oyuncu. Ki e, Liquid'in o şeyini kazanamamasında Simple'ın onun e, o cıvıklığının bir payı var mı bilmiyorum Luminosity yarı finalinde ama birkaç maçta o, o hareketini çok gösterdi. E, Astralis'te yine e, Device çok dikkat çekti bu maç. Navi karşısında özellikle Inferno'da Guardian'ı <laughs> ağlattı. <coughs> Özür diliyorum. Guardian demişken turnuvanın en büyük hayal kırıklıklarından biri oldu bence. <coughs> Yine özür diliyorum. Bizim e, P K M takımımızdaydı Guardian. Hiç puan <laughs> alamadık neredeyse. E, Fallen A W P'de çok dikkat çekti tabii ki bu maçlarda. E, Liquid'de Adren'in birkaç maç çok parlayan bir performansı vardı. Dikkat, e, ne derler, devamı çok gelmedi. Hiko'nun e, yarı finallerde çok inanılmaz bir clutch performansı vardı. E, onlar e, dikkat çeken oyuncular, belki çok maç bazında konuşuyoruz. Bence Navi'de de Edward finale kadar çok özel oynadı. E, bayağı iyiydi. Hatta K D A oranlarına da bakarsanız onu göreceksiniz. Özellikle yarı finalde inanılmaz oynadı Edward. E, N I P'te Threat'e de ayrı bir başlık açmak lazım. E, tabii ki bu bir profesyonel e, Counter Strike geçmişi olan bir koç ama oyun, oyun, oyuncu anlamında. Ama yine de bu baskıyı iyi kaldırdığını düşünüyorum. Eee Başka bahsetmemiz gereken Fnatic tamamen bir hayal kırıklığıydı. Yani hiçbirini bahsetmiyorum bile. Zaten Olofmeister'ın elinde bir sakatlık olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ee, Mousesports'ta da dikkat çeken oyuncular vardı. Ee, C L G'de mesela hani e, bizi ilgilendiren iki oyuncu var belki de, hani çok fazla bizim e, artık LoL'de falan dünya şampiyonlarını yer yer boy, boy gösteriyoruz ama e, henüz C S G O'da şu an Türkiye'nin herhalde bir numaralı takımı, takımı Space Soldiers ama henüz majör turnuva bazında göremedik onları ve bir süre göremeyeceğiz. Minörlerde şu anda Kopenhag'da en son yarı final oynadılar. Ee, C L G'de Tarık e, fena değildi. E, zaten All Star maçında da oynadı yanlış bilmiyorsam. All Star maçının tamamını izleyemedim.
Şeyin de, a, ismini siz söyleyeyim. FaZe Clan'da da Makalele ama e, Makalele'nin de bir Türk kökeni var. Ailesi, e, annesi galiba Türk. E, Makalele de öyle çok dikkat çekici bir oyun oynayamadı. Böyle atladığım, bahsetmem gereken çok özel bir olay var mı? Ona bakıyorum. E, turnuvaya renk katan takımlar bence Mousesports görüyoruz Major'larda. Flipside o kadar sık görmüyoruz. Spike'ı o kadar sık görmüyoruz. Bence Flipside güzel bir fark attı. Ee, Flipside ilk maçta N I P'i yenmeye yaklaştı. O zaman onu yense çok farklı bir olay izleyebilirdik. Ee, Gambit Gaming inanılmaz bir renk kattı. Umarım bundan sonraki turnuvalarda da görürüz. Ben çok sevdim Gambit Gaming'i. Hem, e, oyuncuların, e, ne derler pozitifliği hem oynadıkları oyun anlamında, e, Gambit'i ben çok sevdim. E, C L G'ye biraz şanssız kaybettiler. Keşke kazansalardı diyeceğim. <laughs> C L G sevenler beni, e, şey yapacak. Astralis, e, yine T S M zamandaki gibi getirip getirip sonunu getiremedi ama Astralis'i daha iyi yerlerde göreceğimizi düşünüyorum. Takım yapılarını tam detayını bilmiyoruz ama kendi yönettikleri işin başındalarsa farklı bir şey olabilirler. <clears throat> Bence çok keyifli bir turnuvaydı. Geçen seneki iki bin on beşteki Kaloşvar'dan kesinlikle iyiydi. Belki Köln'le yarışır ama son bir yıldaki falan en iyi, e, şeylerden, C S G O turnuvalarından biriydi. E, ben oldukça keyif aldım. E, bir de şu final, e, All Star maçına bir şey söylemek istiyorum. All Star maçında saçma bir şey oldu. E, Best of One oynanacaktı. Amerika All Star'ı ile Avrupa All Star arasında biliyorsunuz. E, oyunun, e, belgeleri arasında Nuke'un hatıra paketi resimleri bulundu ve All Star maçının Nuke'da oynanacağı kesin gibi bir şeydi. Çünkü onu oraya boşuna koymazlar. Hani, e, M L G Columbus Nuke hatıra paketi resimleri var oyunun database'ine konmuştu gelen güncellemeyle. Maç gününe kadar açıklanmadı. Maç gününde, e, şey yapıldı. Yine, e, takımlar banladılar ve son olarak random harita seçildi. Hani direkt Nuke oynanacak deseydi kimse zaten bir itirazı olmayacaktı ama random'dan Nuke gelmesi biraz saçma bir durum oldu. Zaten Nuke geleceği, geleceği niye konuşamadım bilmiyorum. Nuke geleceği belliydi ama, e, random'dan Nuke'u getirmiş olmaları, yani bir oyun döndü orada. O benim çok hoşuma gitmedi. Çok da fazla uzatmayayım. E, Luminosity, e, güzel bir şampiyonluk aldı. Ki artık <clears throat> özellikle EnVyUs'un ve Fnatic'in böyle başını önüne koyarak bir düşünmesi, Navi'nin biz nerede yanlış yapıyoruz, ıı, düşünmesi gerekiyor. E, Liquid, Astralis, e, Virtus Pro gibi takımlar, hani Astralis, Liquid'i, e, hatta Liquid'i diğerlerinden biraz ayrı tutalım. Liquid elemelerden geldi. Astralis'i de hani T S M'den biraz ayrı tutarsak Virtus Pro'yu da, e, geçmişinden dolayı ayrı tutmamız lazım ama işte artık, e, bu takımlar biz de buradayız diyorlar. Hani Astralis'te Virtus Pro zaten buralardaydı ama, e, T S M olarak buralardaydı. Virtus Pro'nun artık böyle bir kademe üste çıkarması gerekiyor. E, Gambit, e, Mousesports, FaZe, FaZe Clan'ın artık bir numarası olacağını zannetmiyorum. Muhtemelen bir daha görmeyeceğiz onları. E, dağılacaklar gibi görünüyor. Flipside gibi takımlarda e, güzel bir giriş yaptılar. Bu turnuvada kendi adlarına daha önceki başarıları, oyunlarını biraz arttırmışlardır diye düşünüyorum. Evet. Burada sonuna gelelim videonun, çok video gibi olmadı ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.